Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. E, Tofaş hisse analiziyle karşınızdayım. E, Tofaş'a baktığımız zaman şu anda e, iki yüz yirmi üç nokta otuz seviyelerinde bir kapanış gerçekleştirdiğimizi görüyorum. Şu anda bu kapanış fiyatımız en üst seviye olduğu için bir direnç seviyesi olarak gözüküyor haftalık e, kapanışımızda. iki yüz on sekiz nokta altmış dört ve iki yüz on dört nokta sıfır altıda destek fiyat aralığımız bulunuyor. iki yüz beş nokta doksan sekiz, iki yüz nokta otuz bir, yüz doksan dört nokta altmış üç, yüz seksen yedi nokta altmış iki, yüz yetmiş altı nokta yirmi yedi'de e, Fibo destek seviyelerimiz bulunuyor. Şu anda yükselen kanal içerisinde hareket ediyoruz. E, yukarı yönlü güzel bir e, trend başlattığımızı görüyorum. E, orta ve uzun vadede iki yüz elli dört nokta sıfır beş gibi bir hedef fiyatımız mevcut. E, yükselen kanalı kırdığı takdirde e, yani bu kanal içerisinde hareket edebiliriz. E, buradan iki yüz elli dört seviyelerine doğru bir hareket gerçekleştirebilir Tofaş baktığımız zaman. E, o yüzden burada hep direnç seviyelerini incelememiz gerekiyor şu anda. Satışlar geldiği takdirde de destek seviyelerimize bakacağız. E, şu anda bilanço dönemindeyiz. Bilançolar e, anladığım kadarıyla iyi bekleniyor Tofaş için. E, çünkü e, güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Yani e, borsa endeksimizin e, tersine bir hareket ediyor. E, BIST yüz endeksi e, düştüğü takdirde bile Tofaş'ın e, yeşil yaktığı, yükseliş e, gerçekleştirdiği e, hafta geçirdik bu hafta. E, baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. dokuz günlük hareketli ortalamamız şu anda iki yüz on üç nokta on seviyesine tekabül ediyor. iki yüz on üç nokta on seviyesinin altına e, sarkmadıkça e, kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir Tofaş. E, yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Şuraya yirmi yapalım. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. yirmi günlük hareketli ortalamamız da iki yüz üç nokta doksan yediye tekabül ediyor. E, şu anda dediğim gibi güzel bir trend görüntüsü var. E, buradan yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir Tofaş. Bilanço çok önemli. Seçim yaklaşıyor. Seçim e, bilançomuz seçimin arkasında da kalabilir. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. E, şu anda görüntümüz bu şekilde. Anlattıklarım tamamen eğitim amaçlıdır. E, yatırım tavsiyesi değildir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.